Ev Emekçisi kanalımdan herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. İlk videomda kursa gitmeye gerek kalmadan kendi kendimize iğne oyasını evde nasıl öğrenebiliriz? Bunu anlatmıştım size. Bu videoda da bir tık ileri götüreceğiz. Ve hem kolay hem de görselliği güzel bu oyayı yapacağız birlikte. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Tülbendimizin etrafını böyle döndüğümüzü varsayarak başlıyorum. Zürafalarımızı gördüğünüz gibi bir tık daha süslü yapacağız. Bunun yapımı da kolay. Hemen başlayalım. Bakın normal bir zürafamı yapıyorum. Geriye dönerken şöyle direkt bitiştirerek dönmüyorum. Burada birazcık boşluk bırakarak dönüyorum. Da açayım şöyle. Tutuyorum bakın bir yandan. Eğer düğümümü oyayı tutmadan kilitlersem bakın dönecektir. Buna izin vermemek için şöyle iki parmağımla tutuyorum ve bu şekilde düğümümü atıyorum. Sabitleniyor. Şimdi direkt karşıya yere batıyoruz. Burada da birazcık şöyle boşluk bırakıyorum. Sıkmadan bakıyorum ve sıktım. Kirazların aralığını kendiniz istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Bakın aynı işlemi tekrar yapalım. Bunu hemen ayırdım kenara. Evet, ben şimdilik 5 tane böyle yapacağım. 5 tane de boş zürafa yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5.
Tekrar bu dolu zürafalarımızı yaparak ilerleyelim. Geri geliyorum tepesine. Lakin geri gelmeden hemen şunu kenara birazcık ayırıyorum. Bakın bu şekilde. Biraz şöyle yukarıya şöyle tutarak, bu arada parmağımla, şu iki parmağımla ipi yukarı çekiyorum ben. Ki şurada birazcık da boşluk oluşsun. Böyle hafif dolu dolu görünsün. Sıkmadan önce bakın baktım bu üst mesafesine. Şimdi tekrar sıkıyorum. Bu şekilde yaparak ilerliyorum. Yaprağımızı hangi renkte iple yapacaksak o ipi alıyoruz. Bakın ben boncuk olarak bu boncukları kullanacağım şimdi. Kadife boncuk deniyor bunlara. Ve bu maviye de cam rengini, yani renksiz kum boncuk daha çok yakıştırdım. Bakın burada görüldüğü gibi. Kırmızı yapacaksak eğer de kırmızıya da böyle bunları yakıştırmıştım. Kırmızıdan da yapmıştım ben tülbent. Şöyle başlayalım bunları yapmaya da. Bu araya yapacağız bunları. Tam ortalayacağız. 5 tane boş zürafa yapmıştık. Birinciye değil ikinciye düğümümüzü atalım. Ortayı boş bıraktık. Şuradakine hemen batıyoruz. Ve geri geliyorum. Sinek kanadımızı oluşturalım. Yukarıdan 3 düğüm olacak şekilde sinek kanadı yapıyorum ben. Küçükten başlarsak her zaman daha güzel oluyor. Bu yetecektir bana. Yukarıdan birinci düğümüm.
Yukarıdan ikinci düğümümüzü attık. Evet, yukarıdan son düğümümüz. Şimdi boncuklarımızı koyacağız. İlk önce kadife boncuğumu iğnemden geçiriyorum. Daha sonra kum boncuğumu geçiriyorum. Şöyle ve bakın şöyle geri dönüyorum. Kadifenin içinden tekrar geçiyorum. Yani şu şöyle ortada kalacak. Uzunluğumuzu ayarlayalım. Düğümümü normal atıyorum. Tekrar yapalım aynı işlemi. Bir tane kadife boncuk, bir tane kum boncuk. Şimdi şunu kenara ayırıyorum ve bakın yukarıda kaldı. Boyunu ayarlayarak düğümümüzü atalım. Ve tekrar sinek kanadı yapalım.
Yukarıdan 3 düğüm olacak demiştik. Bitti. Bakın bu şekilde oldu. Bir kez daha gösterelim. Bu boş bıraktığımız alanın tam ortasına gelecek şekilde yapıyoruz oyamızı. Düğümümü attım. Arada bir boşluk bıraktım ve diğerini böyle uzunca bir. Şimdi karşıya geçelim. Yani bunu geri döndürelim. Sinek kanadımızı yapalım. Ben yukarıdan 3 düğüm olacak şekilde yaptım ama siz daha küçük veya daha büyük de yapabilirsiniz. Birinci, ikinci, üçüncüyü de yaptım. Şimdi boncuğumuzu koyalım. Evet, iğneme bir tane kadife boncuk geçirdim. Bir tane kum boncuk geçirdim. Şimdi şuna değil, kum boncuğuma değil, kadife boncuğuma ters şekilde batırıyorum ki kadife boncuğum şöyle düğümlensin, artık orada kalsın. Hemen şuraya da düğümümüzü atalım. Bir yandan da boncuğu tutuyorum. Daha sıkmadım. Bakın düğümü oraya attım ama şimdi. Evet, şimdi sıktım. Hemen bir tane daha yapalım.
Diğeriyle şöyle eşit konuma getiriyorum. Bu ikinciyi yapmak daha kolay oluyor. Hemen diğerini de tutuyorum. Bunu da tutuyorum. Düğümümü atayım. Daha sıkmadım. Bakın. Çünkü oyamı tutup sıkmam gerekiyor. Şimdi sıktım. Ve sinek kanadımı yapıyorum. Yani kirazımızın, maviş kirazlarımızın yapraklarını. Evet, yukarıdan ikinci düğümümü atıyorum şu anda. Ve sonuncu, yani üçüncü düğümümüzü de atalım. Ve geri dönelim aşağıya. Sıktık. Ve bitti. Maviş kirazlarımızın yapımı bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de görselliği güzel olan bir oya modeli. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, sorularınız veya önerileriniz varsa bana yorumlarda bildirmeyi unutmayın lütfen. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.